Burcu'm merhaba, kanalımıza hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim.
Almanya'da üniversite okuyacaksın, Studienkolleg'e gidiyorsun.
Evet.
Kendini tanıtır mısın? Nasıl girdin? Birçok arkadaşımızı bu sorular ilgilendiriyor. Onlar için iyi olur, yardımcı olur. Tecrübelerini de aktarırsan çok iyi olur. Kısaca kendini tanıtarak başlayalım.
Tabii ki. E, benim adım Burcu Gürbüz. E, Ocak ayından beri, iki bin yirmi ikinin Ocak ayından beri Almanya'dayım. E, ben ilk başta Bremen Üniversitesi'nden işletme alanında şartlı kabul alarak geldim. E, altı ay Hamburg'da bir dil kursu yaptım. O süre zarfı içerisinde de Studienkolleg'i keşfettim aslında. Hani insanların bunu yapabileceğini. Tabii bu Studienkolleg şey için, e, diploması işte Almanya'da tanınmayan insanlar için oluşturulmuş bir eğitim sistemi diyeyim. E, üniversiteye hazırlık sistemi.
Lise, lise tekrarı diyorum ben aslında. Lisenin tekrarı diyebiliriz.
Aynen öyle, evet.
Komprime edilmiş şekilde değil mi? Komprime edilmiş şekilde Almanca olarak lisenin tekrarı.
Aynen öyle, evet doğru. Ee, o şekilde işte Studienkolleg'i öğrendikten sonra o zamanlar ben Hamburg'daydım. E, Hamburg Üniversitesi'nin Studienkolleg'ine giriş e, yapamadım. O zamanlar B iki sertifikam yoktu çünkü B bir sertifikam vardı. E, ben de Fachhochschule Kiel'in Studienkolleg'ine kayıt yaptım. O şekilde o zamanlar çünkü B bir sertifikam vardı. Fachhochschule Kiel'de B bir istiyordu açıkçası.
O ilginç.
Aynen, evet. Yani genel olarak
B iki istiyorlar normalde değil mi?
A- aynen öyle. Bazıları B iki istiyor. B bir isteyenler e, burada mesela özel Studienkollegler var. Onlar falan B bir ile kabul ediyor. Bir de Fachhochschule. Genelde Fachhochschule'ler B bir diye biliyorum. Üniversiteler B iki istiyor diye biliyorum. O şekilde. Daha sonra araştırma içerisinde bu efendim
Ben hepsi B iki diye biliyorum. Ben hepsi B iki diye biliyorum. Ve B bir ilginç oldu.
yok yok hayır. Evet, ben ben B bir ile giriş yaptım mesela. Evet, B bir ile de var.
İlginç.
Evet. Evet, o şekilde öğrendikten sonra işte gerekli evrakları gönderdim Fachhochschule Kiel'e. Ee, evrak hmm, şimdi şöyle, ilk başta tabii ki sertifikayı gönderiyorsunuz.
Neler bunlar?
Almanca yeterlilik sertifikası. Dediğim gibi bu e, Studienkolleg'e göre değişiyor. Üniversitede mi, Fachhochschule'de mi? Ee, ben B bir sertifikamı gönderdim, T E L K. Bir de bu sertifikanın hani katılım belgesi vesaire olmaması gerekiyor. Çünkü onlar geçersiz sayılıyor. E, belli bir uluslararası kurumdan aldığınız bir sertifika olması gerekiyor. T E L K ya da Ö S D gibi, Goethe gibi. Bunun gibi kurumlardan almanız gerekiyor.
I H K.
Aynen öyle, evet. Ee, bir de ben C V'mi gönderdim. Benden Lebenslauf istediler. Onu da gönderdim. E, lise diplomamı tabii ki gönderdim. Bir de ayrıyetten e, Türkiye'de kazandığım işletme bölümünün e, belgesini göndermiştim ben. Bir de tabii ki başvuru kağıdı vardı. Onu doldurup gönderdim. Bu kadar.
Peki, e, özgeçmiş, lise diploması, Türkiye'de üniversiteye yerleştiğine, işletme bölümüne yerleştiğine dair belge ve e, dil belgesi.
Hı hı. Evet.
Tabii e, bu işte Ö S D, D S H, Goethe ya da T E L G ya da TestDaF gibi bir kurumdan olmalı.
<laughs> Evet,
Almanya'nın tanıdığı kurumdan olmalı. E, peki üniversiteyi kazanamamış olsaydın yine başvurabilir miydin?
aynen. Üniversiteyi kazanamamış olsaydım tabii ki başvurabilirdim. Aslında Studienkolleg için e, sadece lise diploması ve şey yeterli oluyor. Dil sertifikası yeterli oluyor. Yani illa ki üniversiteyi kazanmak ya da bir bölüme yerleşmek olmak gerekmiyor yani.
Doğru. Yani üniversiteye girebildiyse aday Türkiye'de dört yıllık bir bölüme girebildiyse o zaman aslında Almanya'da direkt olarak üniversiteye başlayabiliyor, değil mi?
Evet.
Yani teorik olarak e, ya da teknik olarak diyelim e, başvuran adaylara bağlı, kontenjanın dolup dolmadığına bağlı, onun not durumuna bağlı falan.
Evet, tabii. Evet. Tabii.
Ama teknik olarak başvuruda bulunabiliyor ve Almanya'da okuyabiliyor. Fakat Türkiye'de üniversiteye yerleşemediyse o zaman Studienkolleg denilen aslında bir nevi komprime şekilde lisenin tekrarı olan, Almanca olarak tekrarı olan ve Almanya'da okumak istediğiniz bölüme hazırlık olan, işletme ise işte işletme bölümü, teknik bölüm, mühendislik ise örneğin teknik bölümde eğitim aldığınız lise diyebiliriz, değil mi?
Evet, tabii. Evet, aynen.
Doğru mu?
A- Aynen öyle. Ona çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hani Aufnahmeprüfung'de bunu seçmiyorsunuz hemen Wirtschaft mı ya da teknik mi diye. Ama başvuru kağıdında yazıyor. Mesela şunu bir örnek verebilirim. Bir arkadaşım vardı. Wirtschaft'tan Aufnahmeprüfung testine girdi. Fakat daha sonra geçtikten sonra tekniğe çevirdi onu. Hani böyle imkanınız da olabiliyor. Hani başlamadan önce çevirebilirsiniz. Ee,
Aufnahmeprüfung ne oluyor? Onu da açıklayalım mı arkadaşlara?
Evet, e, Aufnahmeprüfung işte okula ilk başta gerekli olan evrakları gönderdikten sonra gerekli kurum size bir e, davetiye gönderiyor. Sonra bu davetiyeyi de davetiyeyle de Aufnahmeprüfung testine girebiliyorsunuz. E, bu test de şöyle oluyor. E, Almanca ve matematikten oluşuyor. Almanca bilginizi sınıyor ilk başta. E, B bir seviyesinde olması gerekiyor tabii ki. E, fachhochschule için, için konuşuyorum şu an. E, bir de matematik, yani temel seviyede matematik seviyenizi ölçüyor. Bunların ikisine giriyorsunuz. Bazı e, Studienkollegler İngilizce de istiyor.
E, onlara dikkat etmeleri gerekiyor. Genelde üniversiteler istiyor diye biliyorum. Hem de be- belli bir belge de olması gerekiyor elinizde İngilizce bildiğinize dair. Ama bu Fachhochschule Kiel'de öyle bir şey istememişlerdi. Sadece matematik ve Almanca testine tabi tutuldum.
Hı hı. Hemen o zaman buraya bir parantez açalım. Yani Aufnahmeprüfung aslında Studienkolleg'e giriş sınavı. Bu sınavı veren arkadaşlar Studienkolleg'de hazırlanma imkanı kazanıyorlar.
Aynen. Hı hı.
Üniversiteye hazırlanma imkanı kazanıyorlar. E, kanalda, kanalda bu konuda iki video var.
Evet.
Bir, Aufnahmeprüfung'dan örnek sorular gösteriyorum matematikten. Çok da zor olmayan sorular.
Evet.
E, ona arkadaşlar bakabilir. İşte sınavın ağırlığını oradan görebilirler diye düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
Bir yerde belki açıklamalar kısmında örnek test de vardır. Tam olarak emin değilim. E, diğeri de işte Aufnahmeprüfung dediğimiz veya e, sonunda Studienkolleg'in sonunda Feststellungsprüfung dediğimiz sınavlar ne anlama geliyor, ne, ne zaman, nerede olacak? Bunun bir diyagramını oluşturarak anlatmıştım. O videoları da buraya eklemeye çalışırım ya da bu videonun sonuna eklemeye çalışırım.
Evet.
O zaman şimdi Studienkolleg nedir? Onu öğrenmiş olduk. Nasıl giriyoruz? Onu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Peki üniversite sınavı kazanmış olarak Studienkolleg'e başvuruda bulunursak, yani herhangi bir sebepten okumak istiyoruz. Diyelim ki Türkiye'de işletmeyi kazandık ama aslında biz mühendislik okumak istiyorduk. Olur ya.
Evet.
E, o yüzden Studienkolleg'e girmek istiyoruz. E, üniversite sınavını kazanmış olmak avantaj olabilir mi? Yoksa bir önemi yok mu?
Ee, Bence e, kurum buna dikkat ettiğine ben inanıyorum. Çünkü genel olarak bize hocamız şöyle bir şey dedi. Al- Aynı zamanda benim şu an Almanca hocam e, Studienkolleg'in Kursleiterine e, bize şöyle bir şey dedi. Bize sömestr olarak beş yüz kişi başvuruyor. Biz bu beş yüz kişi içerisinden sadece yüz kişi seçiyoruz demişti sınava giren. ellisi teknik, ellisi Wirtschaft. Ve elli kişinin içinden de şu an biz sınıfta on sekiz kişiyiz. Hani ben kaç puan aldık diye sorduğumda hoca bana şöyle bir şey demişti. Biz sadece en iyilerini seçiyoruz demişti.
Hı hı.
Büyük ihtimal hani he, bu arada e, gerekli evraklar olarak not ortalaması da gerekiyor. Şu an aklıma geldi.
Hı hı.
Not ortalamaları da istiyorlar ki büyük ihtimal bu not ortalamalarına bakıyorlar. Hangi dersten ne kadar iyilerdi vesaire gibisinden. Ona da bir öncelik yapıyor olabilirler bu not sisteminden dolayı. Ama dediğim gibi evet, yani bir öğrenci seçme şeyi var bu şekilde.
Yani Aufnahmeprüfung dediğimiz bu giriş sınavı çok zor olmasa da e, talep fazla olduğu için notlara falan bakıyorlar diyebiliriz, değil mi?
Evet, tabii ki aynen öyle evet.
Peki işletme bölümü öğrencisi olarak, yani Wirtschaft dediğimiz ekonomi kısmında eğitim alan, Studienkolleg'de eğitim alan bir öğrenci olarak derslerinden bahsedebilir misin?
Evet.
Hangi dersleri görüyorsunuz? Nasıl? Terminoloji nasıl? Ağır geliyor mu? B birle girmişsin. Çok kolay değildir diye düşünüyorum. Anlatabilir misin biraz?
Evet.
Sınavlar nasıl oluyor?
Evet, aslında şu an B iki sertifikamı da aldım. Girdikten sonra onu da yaptım. <laughs> Şu an B iki sertifikam var ama ya şu an B iki ile bile zorlanıyorum biraz diyebilirim. Hani bir de arkadaşlar şöyle düşünmesin. Ben Studienkolleg'e girince hani Almanca da öğrenirim vesaire. Gerçekten belli bir seviyeye kadar bilmiş, bilmiş olmanız gerekiyor. Mesela Almanca derslerinde biz Almanca öğrenmiyoruz. Yani genitif, akuzatif bu gibi gramatik konularını işlemiyoruz. Bize Almanca dersinde hani ekonomik Begriffe, kavramlar, onları öğreniyoruz. Hani ekonomi dünyasındaki o belli kalıplar oluyor mesela. Onların bize açıklamasını yaptırıyorlar. Ya da yani bunun gibi şeyler yaptırıyorlar aslında. Tam böyle Almanca dersi gibi de değil. Şunu söyleyebilirim. Ben Wirtschaft bölümündeyim. Şu an bizim derslerimiz bir Almanca var, matematik var, V W L var, Volkswirtschaftslehre, bir de B W L.
İktisat, iktisat ve işletme.
Bir, evet, evet, işletme dersi var. Bir de ayrıyetten şu an İngilizce de veriyorlar bize. İngilizce derslerimiz var.
Haft haftada kaç saat Almanca?
Evet.
Haftada kaç saat mat- matematik dedin mi? Matematik demedin galiba.
Evet, evet, matematik de var.
Ha, matematik. O ders saatlerini de söyleyebilir misin?
Evet.
Toplam kırk saat mi gidiyorsunuz haftada?
Aynen öyle. Toplamda kırk saat gidiyoruz. Ee, Almanca haftanın üç günü var. İ- E, iki blok ders şeklinde var Almanca. En çok Almanca görüyoruz zaten.
Oh.
Ondan sonra matematik görüyoruz. Matematik de yine aynı şekilde. Ee, V W L e, haftada sadece iki gün görüyoruz. O da yine blok şeklinde ama iki. E, bir de G G S dersimiz var bizim. E, coğrafya dersimiz. Evet, yani Almanya'nın işte coğrafyası, nehirleri vesaire. Bu da şöyle bir şey. E, sosyal Arbeit bölümünü okumak isteyenler için aslında. Çünkü e, sosyal Arbeit direkt Wirtschafts'tan mezun olduktan sonra hemen okuma hakkına sahip olmuyorsunuz. Ayrıyetten e, G G S sınavına da girmeniz gerekiyor. Daha sonra sosyal Arbeit bölümünü seçebiliyorsunuz. O yüzden haftada sadece bir dersimizde G G S var.
Peki sınavlar nasıl oluyor? Sömestride kaç sınav oluyorsunuz? Örneğin matematikten veya Almancadan.
Evet, e, şimdi ilk sömestr için bizim şu an ilk sınavlarımız, Klausurlarımız bitti. Hepsi için. E, şu an ikincisi devam ediyor. E, şimdi şöyle, e, sınavlar, sınavlar da biraz zor aslında. O kadar da kolay değil, o kadar kolay sormuyor hocalar.
<laughs>
Ama aynen. Ee, ama şöyle bir şey var. Eğer birinci sınavdan kalırsanız ikincisiyle toplama şansınız var. Böyle bir şey var. Eğer bir de geçemezseniz bu iki sınavdan da, yani dörtten daha aşağıda, yani beş veya zaten beş ve altı aldığınız zaman burada geçersiz sayılıyor. Dörtten yani bir, iki, üç ya da dört almanız gerekiyor geçmeniz için. Eğer beş altı aldıysanız, kaldıysanız e, o sömestr'i tekrar okuyorsunuz. Yani geçme şansınız olmuyor ikinci sömestr'a. Birinci sömestr'i en baştan tekrar okumanız gerekiyor geçemezseniz Klausurları.
Hmm, ilginç. Bir de tabii Feststellungsprüfung var sonunda, değil mi?
Evet,
Onu da vermek gerekiyor üniversiteye başlayabilmek için.
evet, aynen öyle. Evet.
O nasıl olur?
Şimdi Feststellung, evet, Feststellungsprüfung'da şimdi şöyle bir şey var. Ee, mesela İngilizce sınavları vesaire olmuyor onda. Mesela bize yine İngilizce dersleri şu an veriyorlar ama Feststellungsprüfung e, testi şu an sadece e, girdiğiniz alanın bölümü. Mesela Wirtschaft mı tek seçtiniz, teknik mi seçtiniz? Onunla alakalı oluyor. Onun bölümüne giriyorsunuz. Bir de genel olarak Almanca oluyor. Yani sadece bu iki dersten oluyor F S B sınavı.
Hı hı. Anladım. Ve ama girdiğiniz, şu an girdiğiniz sınavların bir önemi oluyor mu peki üniversiteye yerleşirken, yoksa sadece Fest, e, Feststellungsprüfung dediğimiz sınava mı bakıyorlar?
Aslında şöyle bir şey var. Onu hocamız şöyle söyledi. Aslında etki ediyor. E, şimdi şöyle, eğer siz Klausurlardan e, çok düşük aldıysanız, F S B'de böyle inanılmaz bir derece, yani ein plus yaptıysanız o zaman onlar biraz yanılgıya düşüyoruz dediler bize. O yüzden bir de sizi mündlich Prüfung, mündliche Prüfung yapıyoruz dediler.
Evet.
Yani sözlü sözlü sınav da yapıyoruz.
Hı hı.
Hani yani bu kadar uçurum, yani bu kadar fark olabilir mi gibisinden, yani Klausurlardan çok düşük yapıp F S B'den çok yüksek yaparsan böyle bir sözlü sınava da tabi tutuyorlar.
Hı hı. İlginç.
Evet.
Burayı keseceğim ben Burcu şimdi. Sorulara mı geçsem diye düşündüm ama ona geçmeden önce ben şunu sorayım, o da önemli. Peki peki Burcu, e, e, bloke hesap falan açtırmak gerekiyor mu Studienkolleg için?
Evet. Şimdi şöyle, evet, blok hesap açtırmak gerekiyor. Normal e, sanki burada üniversite okuyacakmış gibi blok hesap açtırıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. E, Studienkolleg'de aylık göstermeniz gereken blok hesap normal üniversiteye göre birazcık daha düşük. Mesela şu an normal üniversite okuyanlar e, sekiz yüz otuz altı euro gibi aylık bir blok hesap oluşturmaları gerekiyor yıllık. sekiz yüz otuz altı euro olacak en az a- e, bir ay için. Fakat Studienkolleg'de bir ay için en az bir altı yüz euroluk bir blok hesap oluşturmanız gerekiyor. Yani her ay altı yüz euro şeklinde gelecek. O, o şekilde olması gerekiyor.
Bunlar tabii geçen yılın rakamları. Enflasyon sebebiyle Almanya'da rakamlar değişti.
Evet,
Onu tekrar kontrol etmek gerekiyor.
doğru.
Peki çalışma imkanı veriyorlar mı? Üniversite öğrencilerine haftada yirmi saat çalışma imkanı var. Senin nasıl? Çalışabiliyor musun?
Ee, şimdi şöyle aslında mesela benim diğer arkadaşlarımın şu an çalışma izni yok. Çünkü onlar daha Almanya'ya geleli dört beş ay oldu. E, fakat bana çalışma izni şu an verdiler. E, yıllık yüz yirmi tam gün, iki yüz kırk yarım gün. O şekilde bir çalışma iznim var. altı aydan daha fazla bir süre burada olduğum için mesela şu an yeni gelen arkadaşlarımın daha çalışma izinleri yok. Yani herkesin yok şu an çalışma izni.
Anladım. Peki altı ay bloke hesap oluşturup ondan sonra ben çalışacağım demek olur mu? Yani sağlam bir işveren olduğunu düşünelim. Herhangi bir sigorta şirketinde örneğin veri bankasına veri giriyorsun ve düzenli olarak gelirim var.
Evet. Em, şöyle söyleyebilirim.
Böyle bir şey.
E, Çalışma izninde de aylık belli bir miktarı geçemiyorsunuz. Mesela ben bunu dört yüz elli euro gibi biliyorum. Yani onu geçmemeniz gerekiyor o şekilde. O yüzden yani bilmiyorum, belki üstünü kapatabilir misiniz? Yani o konu hakkında pek bir fikrim yok. Ama dört yüz elli euroyu geçmemesi gerekiyor aylık kazancınızın.
Onu da değiştiriyorlar şimdi. beş yüz doksan olacak galiba. Neyse, bu rakamlara evet tekrar kontrol etmek gerek diyelim arkadaşlara.
Ya. Evet.
Bir de e, kimin ne zaman bu videoyu izleyeceğini bilmiyoruz. Mutlaka rakamları kontrol etsinler. Almanya'da da enflasyon var. yüzde on ikiye vurdu galiba. <laughs> Tam emin değilim.
Evet.
E, iki, iki rakamlı oldu. E, peki, çok teşekkür ediyorum. Bunlar gerçekten çok değerli bilgiler. Özellikle Almanya'ya gelip burada okumak isteyen arkadaşlar için. Sorular da geldi. Onların, e, yani iki soru geldi aslında. Arkadaşlara sormuştum. Birini cevapladın Burcu. Diğerini de cevaplayalım. Bir arkadaşımız Technische Universität München'de okumak istiyormuş.
Evet.
Alman lisesini bitirmiş, o yüzden Almancası iyi. Fakat işte bazı kaynaklardan üniversite giriş belgesi vermesi gerektiğini veya işte vermezse Aufnahmeprüfung dediğimiz az önce bahsettiğin, anlattığın sınava girmesi gerektiğini, e, bunun doğru olup olmadığını, işte Studienkolleg'e kabul edilip edilemeyeceğini falan sormuş. Sen ne diyorsun? Kabul edilebilir mi? Sınava girmiş ama sonuç iyi değilmiş. Türkiye'de üniversite sınavına girmiş. Sonuç iyi değilmiş.
Evet, e, şimdi oradaki yani üniversite sınavının sonucunun kötü olmasının ben bunu etkileyeceğini zannetmiyorum. Çünkü zaten lise diplomasıyla başvursa bile yani Studienkolleg için yeterli olur. Bir de Almancasının iyi olması iyi, Studienkolleg'i yaparken zorlanmaz. Fakat hani o da katılım belgesi vesaire olmasın dediğim gibi yani e, kurumlardan onaylı bir belge olursa bence Studienkolleg'e başvurur. İlla ki yani Türkiye'de bir üniversite kazanmış olmak ya da çok kötü bir nota sahip olmak gerekmiyor.
Alman lisesini bitirdiği için belgesinin geçerli olması lazım. Ben öyle biliyorum. Orada sorun yok.
Ya.
Fakat Teknik Üniversite Münih'e girmek istiyor. İşte oraya çok fazla talep olabilir. Onu bilmiyoruz. Asya'dan gelen arkadaşlar matematikte bayağı güçlüler.
Evet,
Okumak istediği bölüme göre artık sonuç değişebilir, değil mi?
evet, tabii ki.
Başarısı önemli. Almancayı hallettiğini düşünelim. Üniversiteden ya da üniversite sınavından bir katkı yok. O zaman bu Aufnahmeprüfung denilen sınavı güzel şekilde halletmesi gerekiyor. Ee, ve e, evet, onu verirse önlerde, fire vermeden verirse örneğin girer diye düşünüyoruz, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki bu kadar güzelliğe rağmen Burcu, niye Studienkolleg'i bırakmak istiyorsun ya da bırakmayı düşünüyorsun?
Evet.
Em, Aslında Studienkolleg'i hiç bırakmak istemiyorum. Gerçekten yani bunun çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Fakat benim birkaç özel sebebim var. Yani e, finansal açıdan dolayı aslında bırakıyorum Studienkolleg'i. Ama yani bu tamamen eğitimden koptuğum anlamına gelmiyor. Şu an e, bir Ausbildung yeriyle görüştüm. Eğer orası kabul olursa Ausbildung'a başlayacağım. B iki sertifikam olduğu için. Yani direkt Ausbildung'a şu an başlayabiliyorum. O şekilde yani tamamen kopmuş sayılmam eğitimden, yani bir şekilde farklı bir yoldan gidiyorum ama şu an devam ediyorum.
Yani imkanlar çok diyorsun. Ee, İsteyen için fırsatlar çok.
Aynen öyle.
E, İlle birinden birini değerlendiririm. Öyle mi bakıyorsun?
E, tabii ki aynen öyle yani insanlar e, bence umutsuzluğa düşmesin yani eğer bir şey olmuyorsa yani illa bir kapı kapanıyorsa diğeri açılıyor sonuçta. Önemli olan bilmek yani o yola girmek bir şekilde illa ki yani bir onun bir sonu geliyor yani önemli olan tabii ki de Almancayı bilmek aslında biraz her kapıyı açıyor. Çünkü şu an B iki sertifikam olmasa Almancayı bilmesem Ausbildung da yapamayacağım. O yüzden yani şunu söyleyebilirim ki Almancayı çok iyi öğrensinler gerçekten. Yani ne kadar öğrenebiliyorlarsa o kadar iyi bir şekilde öğrensinler. Çünkü Almanca olmadığı zaman hani olacak bir şey varsa da geri çekiliyorsunuz. Ya Almanca mı iyi değil, şu yok diyorsunuz, bu yok diyorsunuz. Ama dediğim gibi Almancayı öğrendikten sonra bir de bazı şeyleri kafaya koyduktan sonra her şeyin devamı geliyor yani. O bir şekilde gidiyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok artık.
Disiplin ve düzen çok önemli değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki Ausbildung'da aldığın ya da alacağın maaş yetecek mi?
Ee, şimdi şöyle e, yeteceğine inanıyorum çünkü yani Ausbildung'da öyle az bir para vermiyorlar. Yani şu an gireceğim Ausbildung'da bir aylık bin bin yüz euro gibi bir miktar alacağım. E, onun da bana yeteceğini düşünüyorum açıkçası. Ki haftalık ayrıyetten on saat çalışma iznim de olacak.
Evet.
Yani o yüzden yani eğer sıkıştığım bir anda o, o saat dilimini kullanırım diye <laughs> düşünüyorum.
Doğru. Peki duales Studium düşünmez misin? Çünkü onların da işletme bölümü var. Hem Ausbildung'da kazandığından biraz daha fazla kazanırsın hem de yüksek eğitim almış olursun. Çünkü bir şekilde gönlün sanıyorum yüksek eğitimde kalıyor.
Evet,
Ama orası için tabii C bir gerekiyor.
evet. Aynen öyle. <laughs> Aslında cevapladınız. Dediğim gibi şu an B iki sertifikam var, C bir sertifikam yok. Hani o sınava da hazırlanmak için ayrıyetten bir zaman gerektiriyor şu an. Öyle hemen gireyim C biri alayım olmuyor. Ee, biraz zaman sıkıntısından dolayı da onu biraz şu an kafamdan sildim gibi. Çünkü C bir gerekiyor vesaire. O yüzden yani yoksa tabii ki de dual Studium'da çok güzel bir olanak yani. Para kazanıp hem okumak için dediğiniz gibi. Yani Ausbildung'dan farkı e, tabii ki de daha yüksek bir eğitim görmüş olmanız. Dual Studium'da bir fachhochschule eğitimi alıyorsunuz. Yüksek eğitim öğrenimi eğitimi alıyorsunuz.
Tabii illa olması gerekmiyor değil mi? Yani illa yüksek eğitim olması gerekmiyor. Fakat işte işletme okumak istiyorum diyen biri için Ausbildung imkanı yok.
Tabii ki.
O yüzden yüksek okula gitmesi gerekiyor. Seçiminle memnunsun diye düşünüyorum Ausbildung seçiminle.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ ol, var ol Burcu. Yolun açık ve neşeli olsun.
Rica ederim. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Gerçekten.
İkinci bölümde belki e, yaptığın, yapacağın ya da yaptığın tecrübeleri tekrar paylaşırız. Bir ikinci bölüm yaparız ileriki zamanlarda.
Tabii. Evet. Hani ilk sömestr'i bitirmeyi düşünüyorum Studienkolleg'de. Yani o ilk sömestr nasıl oluyor, nasıl bitiyor, kurallar nedir, o şekilde tekrar bir video yapmak çok isterim tabii ki.
Harika. Çok sağ ol, var ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun siz de.